Kaş ilçemizde boş tarım arazilerini değerlendirebilmek adına alternatif fide ve fidan desteklerinde bulunduk. Elmalı'nın Yuva Mahallesi'nde artan girdi maliyetlerine karşı üreticimizin yanında olarak süt yemi dağıtımı gerçekleştirdik. Kaş Akörü Mahallesi'nde tarımsal sulama sistemi kurarak çiftçimizin su sorununu çözdük. Akseki Minareli Mahallesi'nde çiftçilerimizin talebi doğrultusunda kapalı sulama sistemi kurduk. Üretimin her alanında vatandaşımızın yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Kemer bölgesinde arıcılık yapan vatandaşlarımıza arı kovanı hibesi gerçekleştirdik. Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan 27. Hasyurt Tarım Fuarı'nı gerçekleştirdik. Örtü altı üretimde bitki zararlılarıyla mücadele kapsamında Manavgat ilçesinde üreticimize yapışkan tuzak desteği sağladık. Üreticimize her konuda destek sağlamaya devam ediyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi binamızda çiftçilerimize ücretsiz bir şekilde aşılama ve budama eğitimi verdik. Manavgat'ın Perakende Mahallesi'nde salça yapmak için büyük uğraşlar veren kadınlarımızın iş yükünü hafifletmek amacıyla salça yapım makinesi hibe ettik. Sapadere'de açtığımız İpek Evi'nde çocuklarımızın ipek böcekçiliğini yakından tanıması ve üretim sürecini öğrenmesi amacıyla kreşlere yönelik proje başlattık.